Nasıl gidiyor canım? Yavrum.
<laughs> İyi gidiyor canım.
Yaş kaç?
Kaç gösteriyorum?
45 falan.
Ay teşekkür ederim.
Hmm. Yine bir dekolte verilmiş. Hediyeler toplandı mı?
Nerede o? Ben göremiyorum ama.
Şöyle bir V yaka tarzı bir şey. Hı?
Çok deve değil.
Nerede yaşıyorsun?
İstanbul.
Eyvallah. Borsa'da. Eyvallah. İstanbul mu?
Hı hı.
Neresinde?
Avrupa.
Beyler Avrupa'da olan var mı? Bana benzeyen birisi. İstanbul, Avrupa bana benzeyen birisi. Var mı?
Ne yapacaksın?
Ben. Herkes bana mı benziyor lan? Ben. Tamam. Kardeşim Yağmur'u ekleyin. Tamam. Görüşürüz. Yağmur bir şey diyor musun?
O ne demek ya?
Bana bak bana. Adam. Utanmıyor musun lan anneni almışsın yayın yapıyorsun burada.
Sen bunu niye aldın yine, niye?
Bana bak. Bana bak lan, artık yeterse yeter.
Ben bunu benim
Canı sen can şeysin.
Bana bak lan.
okumuşluğum yok. Sen bunu niye aldın,
Sen
Bana bak.
niye?
bu karıyla artık dalga geçmeyeceksin.
Utanmıyor musun lan anneni almışsın yayın yapıyorsun?
Ya ben senin bak benim okumuşluğum yok ya. Bu çocuğu vallahi döveceğim.
Yaşından başına. Ablacığım bir dakika durur musun? Ben oğlumla konuşuyorum ablacığım.
Senin yüzünden bir dur, bir sus. Bir sus.
Ablacığım, ablacığım bir dakika dur.
Bu çocuğu senin yüzünden kovacağım bu evden. Seni aldığı için yayına. Diyorum ki bunu alma yayına diyorum. Niye alıyor seni?
Sen niye dövme yaptırıyorsun? Ben dövme yapan kadınlarla konuşmuyorum.
Bunu müdür ele müzik ha.
Saniye.
O dövmeyi sildireceksin abla, sonra konuşacağım seninle.
Parayı ver de öyle sildireyim. Parayı ver.
Şimdi oğlu dinliyor musun beni oğlan?
Dinliyorum.
Sen utanmıyor musun lan annenle yayın yapmaya gelmişsin buraya yayın yapıyorsun.
He, ağza bak ağza, sanki bir mağaza.
Bu adam çok iyi biri biliyor musun?
Can.
Utanmıyor musun lan almışsın anneni burada yayın yapıyorsun. Kadının ne işi var lan bu kadına sen el bebek.
Bak, yemin ediyorum bak. Bir dakika bir şey diyeceğim. Bir saniye, bir saniye.
Yayın 450 kişi.
Bir dakika.
Ne lan?
Bak şimdi.
Ne?
Bir sus, bir sus, bir sus.
Bir dakika dur.
Bak şimdi. Yemin ediyorum pek atmaya insanlar istek atıyor. Lan sen benimle mi konuşuyorsun, öteyle mi konuşuyorsun? Önce karşımda ben konuşuyorum ben. Öte niye dönüyorsun? Ben seni dinliyorum, sen de beni dinle.
Abla seni anlamıyorum ya ben.
Bak sana konuşmayı öğretmişler de dinlemeyi öğretmemişler.
Tamam konuş hadi, ne diyeceksin ha? Söyle.
Ha bak şimdi.
Ne diyeceğim unuttum. Vallahi unuttum. Bak bir şey diyeceğim unuttum.
Konuş hadi konuş.
Unuttum bir dakika. Nereye? Öyle götüne mi konuşacağım? Yüzünü dönüyorum.
Konuş hadi konuş.
Ne diyeceğim ben unuttum ya, unuttum valla. Ha bak şimdi. Ya, PK'ya insan atıyorlar bana PK yapalım diye. Yemin ediyorum korkumdan kimseyi almıyorum. Niye de? Seni sanıyorum alacağım da şimdi. Bana hakaret edecek. Bir de atamıyorum biliyor musun? Okumuştum yok. Atamıyorum. Anca yayını kapatıyorum. Ne oldu? Hamile misin?
İçi bulandı.
Abla, abla ne diyorsun ya sen? Anlamıyorum ki ben seni.
Ben de seni hiç anlamıyorum.
Dubai yok.
Allah çarpsın bak kelimeleri
Evet.
Sen beni anlamasan ben seni hiç anlamam.
birleştirdim. Bak kelimeleri birleştirdim yemin ederim hiçbir şey anlamadım. Şimdi bana bak oğlan iyi dinle.
Tek tek konuş.
Siz konuştunuz konuşamadınız ya ben.
Sen şuraya şu bir hedefi bir tamamlasana.
Şimdi beni dinleyin. Bir dakika ha. Beni dinleyin.
Şu bir hedefi bir tamamla.
Sen duyuyor musun?
Sana diyor sana.
Sana diyorum oğlan dinliyor musun beni? Bundan sonra annenle burada yayın yap.
Oğlan sensin, doğru konuş benimle. Senin kadar benim çocuğum var.
Annenle burada yayın yaptığını görmeyeceğim. Tamam mı?
Niye?
Çocuğun varsa bir baba
Ağza bak hele niye?
Ne yapalım?
gibi davranacaksın. Bir baba gibi davranacaksın.
Sen onun annesine kurban olmaz mısın?
O zaman sen bana nerede yaşıyor bir iş bul, geleyim ben oraya.
Tamam geleceksin mi?
Geleceğim.
Tamam lan. Vizen var mı?
Vizem yok. Söz vizemi de çıkarttır. Gelmeyen ne olsun?
Dayı vizeni niye çıkarttırayım ya? Ben konsolosluk muyum? Nasıl çıkartacağım vizeni?
Ben nasıl geleceğim oraya?
Ha mazot al bir kere, mazot al.
Ne mazotu ya?
Ne mazotu <laughs> diyor, su içiyor adam.
Adam Amerikalı.
Su içiyorum ablacığım. Alkol mü içiyorum?
Ben de mazot hani depo bitiyor ya yolda giderken.
Değil kız, ne mazotu sen de ya.
Benzin alıyorsun ya. Senin de benzin bitmesin, mazot al.
İşte kardeşim. Hiçbir şey anlamıyorum. Dil bilmiyorlar abi. Lan bu gelir mi acaba ya? Lan bu gelse var ya çok iyi olur ha. Sena Öztaş diye biri var. Dur bakayım bu kimmiş?
Dayılar bir 5 dakikaya kapatıyorum ha ben. Bir işim var, oraya gideceğim. Ya dilsizi yemiyorlar artık ya. Dur bakayım şu yer mi acaba dilsizi? Öyle. Öyle, öyle, öyle,
İki ekmek ne zaman alacaksın? İki ekmek al gel. Ondan sonra konuşalım seninle.
evet, evet.
İki ekmek ha. İki ekmeği al. Ondan sonra konuşalım seninle. Evet. İki ekmek. Bu tiplere iki ekmek aldıracağım. Bunlar en fazla iki ekmek almayı sever.
Bu robot ne lan kafandaki?
Ha?
Ha bu robot ne?
Sen ne yapıyorsun? Zihin olarak sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun kaç yaşında o robot?
Sen ne yapıyorsun?
Kırarım lan o robotunu, kırarım lan senin.
Ha? Sen ne yapıyorsun?
Kırarım. O robotunu kırar atarım valla.
Sen iki ekmek al önce, millete ayar mı keseceğini zannediyorsun?
Çöpe atarım. Çöpe atarım o robotunu, çöpe atarım.
Sen millete ayar mı keseceğini zannediyorsun?
Ha? O robotunu var ya, robotunu.
Sen kimsin?
O kırarım direkt çöpe atarım.
Sen kim olduğunu oradan geliyorsun bir iki tane videoyla, ha?
Ha?
Yok yakışıklı güvenlik, yok Yakup falan, hayırdır?
Ha? Ha? Sen niye peruk tak?
Bu ne? Bu yaptığın hareket abi anca senden bu olur.
Sen niye peruk takıyorsun? Robot takmışsın. Sen ne yapıyorsun?
Anca senden bu olur. Anca senden bu olur. Ben Peru başımın tacına koyuyorum. Sen ne yapıyorsun? Baksana. İki tane ben edersin. İki tane ben edersin. Şu tipe bak.
Çıkar peruğu öyle konuş.
Oradan gidiyorsun millete ahkam mı kesiyorsun? Ayar mı kesiyorsun kendince?
Peruğunu çıkarmadığın sürece konuşmayacağım.
Ha?
Konuşmuyorum seninle.
Ya senin gibi be iki tane maceracı edersin sen ya. Ne oldu şimdi bunu yaptığında?
Hayır konuşmayacağım. Peruğunu çıkarmadığın sürece konuşmayacağım.
Şimdi ne yaptın yani? Bunu yaptığında insan mı oldun?
Çıkar o peruğunu öyle konuşacağım.
Yani şimdi şu hareketleri yaptığında insan mı oldun?
Muhatap olmuyorum.
At bir aslan çıkartayım. At bir aslan. At bir aslan Peru'mu çıkartayım hadi. Ne yapacaksın? Bir yere mi sokacaksın Peru?
Dilenci herif. Dilenci herif seni.
Oğlum senden büyük dilenci mi olur la? Gelmişsin orada millete ayar kesiyorsun.
Dilenci herif.
Bir şu tipe bak ama. Dağ ayısı gibi adamsın. Gelip orada yakışıklı güvenliğe laf söylüyorsun. Yakup'a laf söylüyorsun. Kendi kendini engelle bir şey yapmaya çalışıyorsun. Bırak Allah aşkına bu işleri ya. Oğlum senden bir bok olmaz la. Harbiden senden bir bok olmaz.
Senden olsa olsa dilsiz olur bak. Dilsiz olsan bir de böyle la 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 falan diye konuşuyorsun da.
E, e, e,
Ha aynen senden olur bak. Onu al, onu al, onu al, arkanı dön.
e, e, e.
Ha aynen oraya sok. Senden o olur.
Peru çıkartmadığı sürece konuşmayacağım.
Senin insanlığın yok mu? İnsanca konuşan. At bir aslan çıkartayım. Delikanlısın ya.
Tamam.
At aslanı hadi. Çıkartmayan namert.
Dilenci Peru'nu çıkar. Dilenci Peru'nu çıkar.
Bırak bırak bırak. Daha iyisi. Önce bir çıkart.
Dilenci herif Peru'nu çıkar.
Daha iyisi. Çıkart önce bir. Bir aslanı at çıkartayım.
O robot o robotunu da çöpe atarım ha, haberin olsun.
Hadi. Ha? Ben o robotu alır var ya şimdi bir talimat veririm, o robot nereye gireceğini iyi bilir.
Robotunu çöpe atarım robotunu.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ya hayır la, öyle robot mu olur lan?
Kendince gündeme mi gelmeye çalışıyorsun la sen?
At lan hadi.
Dünün bebesi gelmiş buraya. Sakalı da bırakmış sanki adammış gibi bir de sakal bırakmış.
Seni seni muhatap almıyorum.
Sen adam değilsin bak ben sana söyleyeyim.
Seni muhatap almıyorum.
Sen adam değilsin, sen alamazsın. Sen benim seviyemi, seni 15 bin 20 bin kişi izliyor diye al. Anca işte onu al arkaya geçir.
E, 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 e,
Arkaya geçir. Yok yakışıklı güvenliğe laf söylemeler. Ulan adam senden daha iyisini, adam en azından bir şeyler yapıyor.
e.
Senin gibi ayı gibi oraya oturup yapmıyor en azından senin gibi.
Dayı ne yapıyorsun oğlum?
Senin gibilere biz Türkiye'de öküz diyoruz. Öküz diyoruz.
Sen niye kudurdun? Sen niye kudurdun?
O yüzden sen Türkiye'de değilsin. Öküz gibisin lan.
Niye kudurdun? Niye kudurdun?
Öküz gibisin. Ayı gibi yaklaştığın için
Lan protest aç. Protest aç. Niye kudurdun?
daha iyisi. Ayı gibi yaklaştığın için, daha iyisi olduğun için bildiğin dağ ayısısın.
Ha? Prim mi istiyorsun? Protest aç. Prim mi istiyorsun?
Sen bir dağ ayısısın.
Takipçi mi istiyorsun?
Dağ ayısısın. Bu kadar basit işte. Anca ayı gibi gülersin. Başka yaptığın bir şey yok.
Senle muhatap olmayacağım.
İnsan gibi yaklaştığında insan mı olmadık?
Senle muhatap olmayacağım.
İnsan gibi yaklaştığında insan mı olmadık?
Senle muhatap olmayacağım. Kudur.
Ya ne muhatap olmayacağım? İnsan gibi gelsen, selam versen. İşte sen insanlara böyle yapınca izlendiğini mi zannediyorsun yani? Bu nedir abi? Hadi. Siktir.
Şişeye karşı kimse koyamıyor ha. Bu şişe var mı? Güçlü amına koyayım. Şişeyi görünce direkt kaçıyorlar. Ya bunun da amına koy. Ne diyorsun lan?
Ya abi sen ne yapıyorsun?
Gitsem geliyor. Nasıl buluyorsun oğlum beni? FETÖ'cü mü lan o? Yemin et. Amına koyayım lan. Haberimiz yoktu lan. Ban mı yedi? <laughs> Ban mı yedi? <laughs> Küfür etti bak. <laughs> Oğlum yazık lan bunlara. Vallahi yazık. Emre'yi alalım ya.
Bu kadın benden kaçıyor ya. Bir dakika dur hele.
Şimdi de ben sana atıyorum.
Bak bunu sikerim. Hep aynı hareketi yapıyor. Harbi amına koyacağım ha bu kızın. Elimde kalacak en son bak. Yavşağa bak ya. Gel lan buraya. Tövbe tövbe.
Can merhaba, nasılsın?
Yok ki.
O zaman dur şöyle yapayım.
Bak şimdi daha güzel oldu ha, yemin ederim ki.
Evet.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Nerede yaşıyorsun? Yaş kaç?
Yaşım 26.
Ne işle meşgulsün?
Ben film setlerinde makyaj yapıyorum, make-up.
Make-up artist.
Yes. Nasılsın?
İyi ya. Böyle işte. Aylık ne kadar alıyorsun para?
Değişiyor bazen 40, 50.
Hadi lan aldığın para 5000 TL, boş boş konuş.
Yok, bir makyajda 5000 alıyorum.
Yalan söyleme. Yalan söyleme. Şov yapma burada. Ben bile 5000 kazanmıyorum aylık. Şov yapma.
Öyle mi? Sen Amerika'da mıydın?
Bak arabada yaşıyorum. Görmüyor musun? Arabadayım şu an. Burada yatıp burada kalkıyorum.
Ama senin konseptin bu.
Burada yatıp burada kalkıyorum ben. Haberin var mı senin?
Güzelmiş.
Bak çöplüğüme bak bak. Dur hele bir kötü bir şey var mı? Bak.
Oh, <laughs> çok iyi ya.
Görüyorsun değil mi çöplüğümü? Burada yatıp burada kalkıyorum ben.
Güzel ev.
Tuvaletimi de buraya yapıyorum.
Bizim sektör öyle değil ya.
Nasıl senin sektör?
Güzel, bu aralar yoğunluk var.
Allah Allah.
Hı hı.
Hmm. İyi bir şey diyor mu? Ben gidiyorum ya. Sıktın beni.
Çağla'nın selamı var sana.
Çağla mı?
Evet.
O kim ya?
Zayıflamak istemiyor muydun?
Nereden tanıyorsun sen onu?
Arkadaşım.
Ya ne zaman konuştun en son?
15-20 dakika önce yayında.
Ama sildim ya ben onu. Sildim attım. Tamam hadi görüşürüz, hadi bay bay.
Foundation.